Hani bazı erkekler vardır ya, şöyle der: Annem böyle bir kadın işte, idare et, ne olur görmezden gelsen, şimdi bir tatsızlık çıkmasın, uğraştırma beni annemle. Tam da böyle bir erkek eşiyle annesi arasında bir sorun yaşandığında annesinin tepkisinden çekindiği için onu memnun etmeye çalışıyor. Küslüğünden veya tartışma çıkmasından korkarak eşine haksızlık ediyorsa öncelikle annesiyle olan bağını bir gözden geçirmesi gerekir. Çünkü bir anne kaybetme korkusuyla hareket edilmesi gereken bir figür değildir. Gerçekten şefkatli ve anlayışlı bir anne ise oğlunu kendisiyle eşi arasında bir seçim yapmak zorunda bırakan kişi de değildir. Bir evlat için annesine sevgi ve saygı göstermek, onun gönlünü hoş tutmak elbette önemli. Ancak anne ile arasındaki bir meselede sağlıklı olan taraf tutmak değil, adil olmaktır. Annenin yaptıklarını görmezden gelmek ya da hak vermek değil, dengeyi, adaleti ve karşılıklı saygıyı korumak önemlidir. Eğer desteklenmesi gereken bir taraf varsa o da eş olmalıdır.